PUBG oynuyor.
PUBG Mobile oynayacağız.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye bu kadar bağırıyorsun? Boş boş şeyler arkadaşlar. Bu arada PUBG ile başladık. Çünkü bizim telefonu bir
Temizledik, güncelledik.
güncelledik. Onun için eski PUBG'miz gitti, YouTube'umuz gitti. Her türlü şeyimiz gitti.
Oğlum araba rengi gitti. Üf.
I need a weapon.
Kim yaptı lan bu şeyi?
Ben onlar, onu sen onlara mı yanıyorsun? Gerizekalı. Ben YouTube'uma yanıyorum.
Ya senin YouTube'unu da çok severim.
<laughs> Küfür edecektim.
Ha ben.
Sıçtılar ağzıma.
Bot da bot, korkma. Bot.
Sen döverler ha burada çocuk.
Öldürürler oğlum desene. Git bot at. Yani bomba at. Git bomba at.
Aha! Öldürdü.
Vur vur.
Oh, vur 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 vur. Ya bana yok mu gerisi?
Elbisesini al, elbisesini.
At ona, at at.
Elbisesi çok güzeldi. Nasıl?
Tamam.
Tamam ha. 2 numara.
Bir numara, bir numara.
1 numara. 1 numara, bana bir tane silah verebilir misiniz? Sadece bir bombam var. Oğlum birisi hala atlamamış oğlum. 1 numara. Bak birazdan beni öldürürler.
Adam öldürsünler. Tamam. Gitme olsun, adamı yumrukla öldürsen korkma korkma.
Yok oğlum bu adamları.
Ya ne korkuyorsun ya? Lavuk.
Lan oğlum bir çıkmadı lan buraya. Oyuncu musun?
Lavuk. Aa, silah buldum.
Siz gibi mis gibi.
Ozi.
Oğlum yürü git.
Uzi'ymiş ha.
Of ne güzel severim ben uzuları. Uzuları mı?
Oğlum bak elin bak bombaya çarpacak.
Zıpla zıpla zıpla.
Şunu da alayım ben, şunu da alayım.
Aa oğlum.
Lazım mı?
Aa adam bak, adam adam.
Kanka kusura bakma ama seni kısa bir devre olarak
Vur.
la kafana nişan getiriyorum.
La bir sen git.
Hayırdır oğlum?
Hayırdır deme.
Muti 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 ya.
Dımmı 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 dımmı.
Çok şükür buraya geçebildi arkadaşlar.
Şükürler olsun.
Geçmeye çalışıyorum.
Tanrım nereden düştüm?
Aa, kar 98 var.
Geldim bu gele. Hayırdır oğlum? Siz kime yamukluk yapıyorsunuz lan?
Adamın karı var.
Bende de kar 98 var lan. Neyse ben bu değişmem lazım.
Oğlum sanki onun dürbünü vardı lan.
Ya dürbünü mürbünü her şeyi alın.
Vardı.
Varmış. 2 numara 2.
Oğlum ben niye buralardan atlıyorum ki? Hayır. Vay vay dedi. Hayır.
Adam öldürmüştü. Ama kıyafetin çok kötü.
Hayırlı işler.
Seni oyuncu zannettiler.
Kıyafet ne lan? Kıyafet kıyafet.
Muhsin bence kıyafetini soy.
Kıyafetin çok güzel. Evet. Bak orada arkada öldürmüştü.
Beni bu zannetsinler ki beni kalsınlar. Karıştıkları gibi.
Yo yo sen bak böyle bot zannederler.
Oha. Ben dedim ki düştüm la ben. Düşmemişim demek.
Muhsin diğerinkini al bak, diğerinkinin kıyafeti daha güzeldi, altınlı.
Ya ya sus sen. Hani. Bunda ne? Sarı var. Bir şey olmaz.
Yok.
Oğlum bu don mu lan gerizekalı? Bu tipe bak. Oğlum ben bu adamın kafasını keserim. Adamın kafasını keserim.
Bak bak. Muhsin bence sen soyun. Vallahi daha güzel oynanır.
Terbiyesiz.
Vallahi bak. Ciddi söylüyorum. Daha güzel oynanır.
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Tabii sus ya.
Tamam hadi sana.
PUBG'de ne terbiyesizlik. Ay. At at at.
Gitsene manyak. Bak ben atıyorum kendileri gitmiyor. Ah, ah. Donda çıkartayım mı? <laughs>
Çıkarttın. Gerek yok sende.
Nasıl?
Öldün oğlum sen.
Nasıl yelek yok?
Yelek yok sende. Yelek olmazsa ölürsün direktmen.
Bana. Ya bana bir yelek, bana bir yelek var. Bir numaranın
Bak böyle daha hafif daha iyi oyun.
ses geliyor. Aha burası neresiydi?
Teleferik.
Teraferik, teraferik.
Oğlum o artık şeyde kar şey oyununda var.
Çalışıyor mu bu?
Arkadaşlar eskiden PUBG'de A teleferik var. Adam var. Bir numaranın yanında adam var.
Hani?
Bak bir numara orada, adam da önünde bak.
Tam ben Kar 98 ile dalma işlemi yapacağım. Kankacığım. Ya hadi lo.
Aa bak şurada adam, vallahi da billahi da şurada adam. Bak bir kaldırmıyorsun, getir bak şurada şurada.
Nerede? Nerede?
Bak dur bak şurada şurada.
Tamam tamam. Bir tane yedim. La oğlum hadi lan yok. La oğlum hadi la.
Muhsin.
Yedin oğlum bir taneni. Bir tane daha yersin ölürsün herhalde. İnşallah.
Bayıl.
Oğlum bir bayılmadı gitti lan bu da. Kaçma.
Oyuncu.
Önce dediğim böyle olmaz. La oğlum hadi be.
Öldürdüler.
Öldürmediler. La yürü git hele.
Vallahi bayıldım.
Yürü git. Tek kim karışıyorsun?
Allah'ıma bir numara donmuş. Hemen git al eşyasını al.
Vallahi mı?
Yerim seni lan.
Hayırdır? Bir tane daha ye. Bir tane daha ye. La bir yemeden gittim lan sen. Acıkmadın mı?
Bak ki dürbünün hiç güzel değil.
Ama güzel vallahi Muhsin değil mi?
Allah sevdim lan bu iki. La senin gidin ben bu adamı niye böyle öldürüyorum ki?
Scar'la öldür. Oğlum burada.
Ne yukarıya çıkıyor?
Bir şey olmaz. Belki telefonu koyacağız. Ben buradan bir düşersem eşhedü en la ilahe illallah dersiniz mezarıma
Yok la öyle bir şey yok.
Yok kanı kıpkırmızı olur ama ölmezsin
gelirsiniz.
Ben gelmem.
hala.
Çünkü PUBG'de ölüyorum.
Nasıl gelecek zaten.
Aha iki leş yaptın.
Muhsin bir atla hele aşağı.
Aha ikinci leşim geldi.
Muhsin oydu. Muhsin bir aşağı atla hele.
Oh. Kur'an'a bir korktum. İşte lan.
Muhsin bir aşağı atla hele.
Yo bir atlarsın.
Niye? Çok güzel şey vardır aşağıda.
Ölüm vardı canım.
Şimdi atlarsın ölmez.
Buradan atlayayım mı?
Atlarla ölmezsin.
Hop.
Bak ölmedin.
Silah değişti.
Bak ki
Gerizekalı. Aa, bence git bir numarayı öldür çünkü bir numarada silah var, bir de adam takılmış ha. Vallahi bence de git. Çünkü bak sana bombada bir şey göstereyim. Ben sana öldüreyim bu adamı. Niye biliyor musun? Ben daha iyi öldürebilirim. Bir ver bak. Bak dur bak sana bir şey göstereceğim dur.
Bu arada arkadaşlar bize kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videolarımızı sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bak.
Kaldır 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 kafanı. Yavrum kaldır kollarını. Mustafa kafayı havaya gider. Ah kusura baktım.
Aha bir numaraya bak.
Canım fena gitti oğlum.
Tava var mı sende tava?
Tavayla ölmez ki.
Bak hani neyi var.
Oğlum bir şeysi yokmuş, karışma la adama.
oğlum ben.
Adama göz dikmeyelim.
Git bak şuradaki adamı öldürdün ya, şuraya git.
Bir tane buçuk öldürmüştük. Ama güzel yerden nişan aldık. Nefesimi başına.
Muhsin nereye?
Oğlum adam arıyor. Belki buralardadır.
Bak.
Oğlum senin çantan nerede? Bu.
Aa orada vallahi da gördüm ben.
Aha orada gördüm gördüm gördüm.
Nerede?
Bak gel.
Bak o evin yanında. Bak işte bak.
Gelin bakalım siz.
Yavrum kaldır.
Oğlum bunlar ne lan?
Kar 98'in mermileri al.
Hakikaten.
Hayır alma Muhsin. Kar 98'de çok mermi olmasın. Zaten tekli vuruyor, tek tek vuruyor Muhsin.
30 tane var. 30 tane var.
Çok güzel oldu.
Muhsin tek tek vuruyor da niye bu kadar çok arıyor?
Tamam atarız sonra.
Bak orada bir tane daha var.
Hani.
Buydu senin öldürdüğün.
Onu benim öldürdüğüm bu gerizekalı mısınız ya?
Ama senin gibi o bot çıktı.
Of, ben mutluyum.
Kralı.
Bak gitti.
Tepeye bakacağım ya.
Ya sen sus sus.
Allah Allah. Şaka ettim arkadaşlar.
Ne yaptın? Para alsın önüne bir adam git.
Ha bence biz böyle mi savaşsak ya?
Muhsin bak. Muhsin ya de konuşmasın ha.
Bence biz böyle oynayalım ya. Ya bence de ya bu oyun arkadaşlar ben böyle oynayacağım.
Aa, arkada adam var. Bir numarayı öldürecek. Vallahi öldürecek. Muhsin çık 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 dışarıya git.
Adamı öldüremez. Yalnız arkadaşlar bu yol olması lazım. Oğlum bu adamla savaşmıyor.
Para al bak çıkar
Vallahi
Abo bayıltı
98'de.
bayıldı.
verdiler. Neyle de vuruyor gerizekalı.
Muhsin bak şu tarafa.
O zaman şimdi nerede lan bu?
Bak orada.
Tamam kanka tamam.
Kar 98'de vur bence. Muhsin burada bir saat böyle yaparsın. Kar 98'de.
Bir saat olmadı canım. Bir saat değil.
Tamam git git git.
Şu adamımızı kurtaralım. Onda üçüncü. Biz adamımız.
Bak bu işareti adamın kafasına getir bak nasıl ölüyor. Oğlum bir numara tık da söyleyecek.
Oğlum sen misin lan benim beynimde? Gerizekalı.
Yanlış öldü.
Lan gerizekalı. Oğlum benim adamımı öldürecek adam daha anasının karnından doğmuş ama gelemiyor. Sıkışmış içeride.
Geç. Vah vah, doktorlar da mı çıkaramadı?
Ne güzel la kar 98'e şey adamımızın eşyasını bile alalım.
Musun musun? Adamına bak.
Belki adam engellemiş şu anda.
Engelli adam.
Ben bir kere öldürdüm, engelledi şerefsiz.
Bana da yaptılar. Ben bir adamı bayıltmıştım, ne oldu ona?
Sana al.
Öldü ya şurada.
Ölmedi.
Öldü.
Vallahi ölmedi.
Namus ha evet.
Bayılttım, 3 adam öldürdüm.
Bak şurada. Şurada kaldırmasınlar la.
Kaldıramazlar. Put putu kaldıramaz.
Kaldırır. Bak şurada gidiyor.
Hani?
Bak ben
Bak şurada şurada. Ben sana ne diyorum bak.
Hani?
Ya şurada. Ya bak şurada şurada.
Tamam tamam gördüm gördüm gördüm. Aha öldü. Leş oldun sen de.
bak.
Oh adamın çantasına bak.
Dürbünlerini değiştir. Bak ki dürbününe bak.
Ne yiyorsun? X4 dürbüne bak. Benim.
Bak. Dur. Gittin gittin.
Ne yapıyorum ben gerizekalı?
Kaçma kalsın la bu dürbünde.
İnşallah 8.
Musin al mermileri sana çok lazım.
Oğlum gerizekalı. Kaskı değişti.
Aynı zaten. Hadi dürbün.
Dürbün değiştir hemen. Bir dakika dur ha. Dur bak ben sana değiştireyim.
Ya bir dakika ben de oynamasını biliyorum o.
Bir şey demedim.
Dedim dedim merak etme Allah.
Ne dedim?
Bok gibi oynuyorsun dedim değil mi çakal?
Yok dedim ki çok gibi oynuyorum.
Ben onun farkını anlamak istiyorum.
Lan alana bak.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Bir dakika bir sus sus. Bak savaştayım ha şu anda. Butlar Dünyası savaşında. <laughs> 4 kişi öldürmüş adam.
Alan.
Wow.
Zorla.
Ne zorlasın lan.
Dur alana bir şey olmuş bak.
Yahya sus diyorum.
Rengi değişmiş.
Muhsin Yahya'ya da sussun. Dayak yedim.
Bak yeşil olmayacak değil mi? Benim kendi 4 numara yeşil ya, ondan yeşil.
Bak ne yazıyor şurada? Mustafa 99. Mustafa 99.
Mustafa 999 Lor ne lan? Bizim şeyin adı neydi ya?
Ne?
47. Hadi öldürün adamlarım hadi.
Oğlum sizin.
Çalışın.
Oğlum bir sürü adam.
Aha bir adam daha öldürdüler. Lan ne yapıyor bu adamlarım?
Tabancayla.
Tabancayla mı? O pompalıyla.
Tabancayla.
Orada gösteriyor.
Öldürdüler katiller. Bak burada 44 tane.
Ben de mi katilim şimdi? Vah vah.
Ben katilim.
Dostum
13
Sen katil.
Allah.
tane öldürdüm ben de. Bak burada bir tane araba bul. Git direkt ben en sonda olanı al, 2 numarayı. Çünkü onlar zoom'da ölürler.
He. Vallahi mı geliyor öyle?
Bence de. Bak şurada hatta ileride bir tane araba vardı.
Oo.
Hani hani hani.
Vallahi bak Muhsin ileride. Adamı öldürdün ya. Seni adamın öldü ya. Aa burada da bir tane araba.
Tamam bir şey olmaz.
Ben de neyi gösteriyor elimle?
La bir sus ya. Falan.
Ses geliyor oğlum. Buggy sesi.
Bak yine.
Bu arabanın buggy magi.
Kime yetişebilirsin?
Hadi. 3 numara yetişti.
2 numaraya yetiş. Niye biliyor musun? 2 numara şey biraz daha senden şey. Uzak ve zoom daha iyi. Yani alan daha
Nefesinizi vermeyin ha.
ne sen ne bana?
Aha 3 numara gitti. Ne oldu oğlum 3 numara? Geliyorum.
Vurdular.
Hayırdır oğlum.
O diğerine bas, diğerine. Bomba attılar.
Benim 3 numara ölemez oğlum. Hayırdır. Benim 3 numarayı öldürecek. Anasının karnında değildir. Babasının karnındadır.
Bak bak burada bu tarafa git.
Bu tarafta ama ben yolunu biliyorum kanka.
İn in in.
Doğru mu?
Dur dur dur.
Ya in ha.
Ha kapı geldi, bulamadım ki. 3 numara seni kurtarmaya geliyorum.
Bak 3 numarayı öldürecek.
Merak etme sen.
Öldü.
Merak etme sen.
Vuruyor vuruyor, git git vur. Bak git vur önce.
Bekle.
Bak. Ay 3 numarayı öldürdü. Geri zekalı bu.
Dur. Bir çıksın. Göstersin kendini. Hadi bir.
Bak bir köşeye gitsen biraz.
La bir dakika bir dakika. Adamla güzel bir savaşımız. Arkadan gelecek bu adam, ben sana söyleyeyim. Bu adam arkadan gelecek. Bana buradan gelmeye çalışacak.
Tahminim doğru olmuş.
Oğlum işte bu ta.
Sus.
Geri zekalısın. Ben sana dedim ki.
Sus Mustafa sus.
Ben sana dedim ki.
Lan mal. Ben adamı arıyorum. Sen ne diyorsun ya? Adamı gören söylesin.
Aa gördüm.
Nerede?
Az önce. Hani şurada 3 numarayı öldürdü ya, o zaman görmüştüm.
Mustafa sen kafanı keserim ayıcı.
Beşi. Aa şurada vallahi şurada gördüm bak şurada.
Aha gördüm ben de.
Tamam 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 kanka.
Şurada şurada.
Kaskını gördüm.
Aa ben gördüm ha.
Nerede?
Ha bak şurada şurada.
Sen...
Kafasına gitti.
Kusura bakma kanka, seni öldürmem lazım ama ölmüyorsun.
Bakma.
La oğlum yürü git sen. Yürü git diğer dünyaya.
Ola of, sanki tokat yedi. Kafasını geriye çektiğinde.
Oğlum bak neyi de kullanıyor. Sübhanekallah. Oğlum alan geliyor.
Ben gideyim şu adamı. Adamı öldürmek neymiş göstereyim adamı.
Ne bak.
Bir adam daha var.
Gördüm.
Bir adam daha var.
Gördüm.
Tut bunu.
Bak Uzi var, Muzi var.
Olsun gördüm.
2 numarada bayıldı.
Ya oğlum niye adamların bayılıyor?
Tamam bir tek sen kaldı. 3 numara da öldü.
Oğlum işte öldü.
Salak oğlum illa kardeşin şekilde öldürecek.
İlla ki, illa ki diyeceğim.
Bak şurada
Orada adam var.
Gel gel gel.
şurada da bir tane daha var.
Bu sana da güle güle merhaba.
Bir tane daha var.
Lan nereye gidiyor bu mermiler lan? Çok değişik olmuş. Mermiler dayak yemekten.
Mermileri topla.
Ya sen önce ağzını topla.
Oğlum burayı İleş mahallesi yaptık lan.
Topla.
Vallahi billahi. İyi gidin oğlum.
Şerefsizin 7. leşi var.
Ya oğlum ben şerefsiz demiş.
Gerçi beni de yenemedik.
Görürsün oğlum.
13 leş yaptım la. Arkadaşlar ben mi daha çok yapmışım mı?
Biraz daha oyun bitmedi Mustafa.
14 adam kaldı.
Benim adamlarım bottu zaten oğlum.
La!
13 adam kaldı.
Ben böyleyken 9 adam öldürdüm.
Ne atıyorsun, ne atıyorsun?
Tamam doğru söylüyorum. 13 kişi. Çok güzel. Ben 7 adam öldürdüm. Biraz daha devam edelim.
Tam ben bu sayıda adam öldürdüm.
Aa.
Tam bu sayıda.
13 kişi kalmış, sen öldürürsün. <laughs>
12 kişi kalmış.
Ver öldüreyim.
Ne verir?
Seni çıkar.
Ne olur ölsün.
La oğlum bir çık lan çık. La çıksana manyak.
Bakın benzine. Bak az kalmış. Harcama bak. Çok harcıyorum. Ona buna israf etme.
Abo.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Öldük öldük.
Bir şey olmaz.
Arabanın içindeyiz değil mi? Olmaz.
Ha, bir şey olmaz.
Arabanın içine girsene.
Hakikaten güzel.
Vay bak çok güzel. Kumandalı araba gibi.
Buggy, buggy, buggy. Ölümünü. Arkadaşlar buradan uçtuk.
Evet. Uç uç.
Vay çok güzel.
Çok hızlı.
Şuradaki şeyleri görüyor musun?
Sus sus. Mustafa Mustafa Mustafa. Senin kafana.
Ne
Oğlum drift attım lan. Adamın ayaklarına bak drift.
Bak benzin yeri.
Gel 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 şimdi drift. Oğlum arkamdan geliyor ama. Yavaş yapıyoruz arabayı. Dur bakayım. Önümde deniz meniz yok. Oh, çok güzel. Çok güzel şimdi güzel. Önümde deniz meniz yoksa iyi. Savaşırız.
Aa bak düğmeler falan var.
Çıkayım ben böyle sonra da önüne geçeceğim. İnşallah yenerim de. Sonra. Şimdi
Alan
lan adam küçüldü gene ya.
Alan git.
Oğlum kırmızı bölge abo.
Muhsin bence sen şeyi drop'a git.
Mustafa oğlum orada airdrop vardı.
İşte git oraya, korkma la. Ya sen git git bak.
botlar var.
Sen bir git.
İçime hiç sinmedi.
Sinmese gene alacağım. Geri zekalı sen öleceksin öyle yaparsan. Bak. Bak AVM var içinde.
Bırak.
Muhsin bak hissediyorum AVM var. Ne? Nereye?
Hı? Bekle bu evi kontrol edeyim.
Ya Muhsin AVM var diyorum sana.
Bana ne oğlum evi?
AVM.
AVM mi?
İn in bir in çabuk al çık.
Oğlum en çok az
Uzan uzan. AVM var dedim.
Ne kadar güzel lan.
Groza var.
Ne kadar güzel AVM. Hı.
Aynen Groza'yı al. Groza'yı al. Gerizekalı Groza bir vuruyor.
Gerizekalı yok.
Hayır.
Vallahi Muhsin Groza bir vuruyor.
Kar daha iyi vuruyor.
Tamam tamam tamam.
Muhsin vallahi Groza.
Tamam.
Oğlum bak içim bir acıda. Bir acıda.
Çabuk.
Ya bunun 60 mermini. Tamam.
Abi sende daha önce de var. Git.
Geldim kanka gel.
Ama bölüştünüz ha.
Gel kanka. Oğlum bak kırmızı alandayım içim. Hiç rahat değil. Önüme her an bir bomba patlayabilir ya da üstüme.
Olma.
Oğlum bu şimdi mi?
İki kişi evet.
Evet. Bak Poçink yazıyor. Burada Allah ne güzel baksana etrafa. Komşular falan eğleniyorlar. Bak nasıl.
Ulan manyak adam lan. Yürü git.
Ne dedin? 2-3 tane vurdum ben.
Adam beni.
O şurada adam var, adam adam. Muhsin in in in.
Tamam. Tamam gördüm kanka onu gördüm. Bilmiyorum. Hadi görüşürüz.
Bak nasıl.
Ona bakmadan ona gidiyor.
Bana niye bakayım niye benim işim olmayacak artık bunlarla.
Muhsin Groza nasıl?
Vallahi çok güzelmiş.
Muhsin, drop drop drop.
Ben airdrop istemiyorum yeter ha.
Muhsin şurada AVM var.
Ya bana ne AVM'de?
Muhsin git bak.
Ben Kar 98'i severim.
Hissediyorum ben AVM'yi.
Muhsin vallahi AVM daha iyi. Bak zaten 6 leş kalmış, bir şey olmaz zaten, ölmezsin ölmezsin.
Hissediyorum.
Ya ölmek oğlum ölmem zaten ben inşallah.
Ya Muhsin bir bak ha. Hatta sen burada uzan, oraya yaklaşanlar var. Ya bir in ölürsün.
Bak ses geliyor. Gidelim ezelim. Hadi gelsin şimdi.
Bak Poçinki'de hepsi.
Bak. Ya bir in hemen, vallahi yolunda al git.
Olsun. Ya bir sus sus yok. Asla almayacağım ben onu. Ya.
Arkadaşlar geri zekalı değil mi?
Ya istemiyorum ha.
Al kadar.
Kendi kesin değil mi? Senin kafanı keserler oğlum burada. Kanka sen vur vur vur.
Sana diyorum.
Bir tane yedi.
Oha. Bir tane yedin oğlum yeter.
Vallahi.
Yok.
Muhsin vallahi git al.
Asla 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 almayacağım.
Hissediyorum AVM olduğunu.
Bana ne oğlum senin hislerine inanmıyorum ki ben.
Muhsin şey adam var arkada.
Hani? Hani?
Bak şurada şurada.
Kanka seni burada yerler.
Bak bir tane vur bak. Bir tane denk getir ha.
Getirdim ya iki tane. Sanırım diğer üç leşi ben yapacağım.
Bence de.
11.
Muhsin kanını topla. Bak gerçekten yeneceksin. Sen bir bak bak vallahi yenersin yenersin.
Ya ben
Vallahi bak hissediyorum AVM olduğunu bak. Mustafa'nın hissi yanlış çıktı. Bak benimkine bak. Benim isim doğru mu çıkacak?
AVM olsa bile almayacağım.
Niye?
Almayacağım oğlum almayacağım.
Yok ki zaten.
Geri zekalılar.
Ya ya.
Ne?
Yumuk.
Senin hissine tüküreyim ya.
Hey, <laughs> Mustafa'nın hissine ben de tüküreyim ya.
Yo benimki hissim de kötü değil ki. Groza nasıl Muhsin?
La iyi. Yeter ki de bana bunu sorma. Ben istiyorum.
Vallahi bak Poçinki'ye git.
La.
Çok adam ölüyor.
Oğlum kırmızı alanın içindeyiz oğlum. Tükürecekler beynimi.
Muhsin bir in in. Bak bak.
Ben var şuradaki eve gideceğim burada. Bir bakacağım etrafa çünkü bak kırmızı alandayım. Kırmızı alana saygımız var.
Belki adam vardır ha, dikkat et.
Kırmızı alana saygımız var. Aha, Bu kırmızı alan geçene kadar ben buradayım.
Tamam şey yap bana.
Şurada bir adam var sanki.
Oğlum bak sen bak buradan bak. Bak böyle Pochinki'ye bak.
Ha ben... Aha! Değilmiş. Çok fena şey yaptım ama korkmuyorum daha. Adamlar güçsüz.
Ne belli. Muhsin bak şuradaki şeye bir bak hele, belki oraya bir gelirler.
Dur.
Bir şuraya bir bak.
Drop'a bak. Sen drop'a geçiyorlar.
Aha tamam tamam. Tamam. Kusura bakma kanka.
Muhsin tek kişi.
İçim bitmiyor.
Arkadaşlar tek kişi kaldı Muhsin de o adamı öldürsün yeniyor. Hadi Muhsin be.
3 adam olacak 13.
Yani ne yani? Bunlar kolaymış. Ben adamım yani adamlar.
Ya tamam anladık.
Çık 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 çık. Hadi bakalım neredesin? Göster kendini.
Arabayı patlatsana.
Ya bir sus sus. Göster kendini.
O kesin var ya Muhsin aynen bu evde kesin ha, bak kesin diyorum. Çünkü kesin, çünkü niye biliyor musun?
%100 mü? Niye?
Orada kimse oraya şey yapmadı bir de o alanın ortası.
Ya bu adam kendi gerizekalı gibi geldi. Leş. Kendini leşliğe verdi. Oğlum bu kırmızı alan ne zaman gidecek oğlum? Ben dışarı çıkarsam direkt ölürüm. Kırmızı alan beni öldürür bence kesin. Bak diğer adamın gelmesini bekliyorum. Güzel bir yerdeyim. Evet.
Oğlum kırmızı alan bak yalan hiç atmıyor.
Neye evet?
Bomba falan atmıyor.
Söylersem utanırsın.
Muhsin adam gördüm ben.
Nerede?
İnanma.
İnanmıyorum ki zaten. Geçiyorum altıma.
Muhsin bir dakika, Muhsin bir dakika, bir dakika, bir dakika şey yap bak.
Ne yapayım?
Dur. Bak şu tarafa bir bak. Sanki bu taraflarda
Oğlum o taraf.
Ben işte orada bir direk gibi bir şey görüyorum.
hareketlik var.
Ya sizin gördüğünüz şey direkt direkt.
Traktörün
Bomba var. Nereye atacağım?
Oğlum ben niye çıktım? Direkt bomba var.
Ne?
Kırmızı alan var oğlum. Kırmızı alan çok kötü.
Ya bir şey olmaz.
atmıyor ki.
Aa adam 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 adam.
Tamam tamam nerede?
Bak şu tarafa bir bak. Şu taraftan geliyordu galiba.
Gelir gelir o, bekle.
Oğlum bu da
O gelir.
Buraya girmez.
Girer.
Muhsin girsin ama sen diğer tarafa bir bak. Oğlum çık hemen öldür ki.
Oğlum bak korkuyorum bak ben.
Bak orada adam sanki.
Ben kırmızı alandan korkuyorum. Ondan korkmuyorum.
Ya.
Kırmızı alan çok kötü oğlum.
Patladı mı şimdiye kadar?
Bütün emeklerim gider.
Tamam Muhsin şimdiye kadar patladı mı?
Tamam dur, şurada adam gördüm sanki. Oğlum içime sinmiyor ama. Bunlardan içeyim. Kanım full olsun, belki adamın kanı candır. Hemen bir tane içeyim daha.
Gir şey yap Muhsin bak böyle. Otur.
İçim içim içim. Adam gelecek ben biliyorum.
oğlum dolu içleyebiliyor mu?
Tamam.
İçme içme, belki şimdi adam gelir. Şöyle.
Oğlum dur dur oyunu
Ya çıkacağım ya.
Bence de
Bombadan mı
yeni.
çıkacağım. Ne korkuyorsun ya?
korkutacağım?
Şimdi bir sürü orada şey yapmasın. Bir saat bekle.
Oğlum ben bombadan korkuyorum.
Bu sanki adamı gördüm vallahi.
Oğlum bari arabaya binin.
Sen ara ara bak böyle yap.
Aranacak yer kalmadı.
Aha alan geldi.
Nasıl bak bu tarafa git, bu tarafa.
Aa şurada. Kusura bakma, seni yendim. Kaçmana küstürsün. Tamam zaten biraz eğlendim. Ama sana eğlenme izni vermedim. Sana eğlenme izni vermedim.
Vermeyeceğiz de. <laughs> Vermeyeceğiz de.
Vermeyeceğiz de.
13 adam.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bize destek olmak için dediğimiz gibi abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videolarımızı sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi sevinç için.
Sık sık.
Haydi.
Bak şu adamın nesi var.
Hayatımda ilk defadır yeniyor arkadaşlar.
Dur lan. La yalan etme. Yalan etme.
Sus bak 13 adam öldürüyor.
Sana ama adam botmuş ya.
Adam.
Bot baksana.
Oğlum sus.
Haydi.
Kabullenemiyor. Hayırdır mı?
Görüşürüz arkadaşlar diyorum.